Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan bonus sandıktan toplayacağımızı toplayalım. Arkadaşlar Jurassic Craft serisine başlıyorum. Daha önce birkaç defa daha oynadım. Bu yeni sezon diye düşünelim bunu arkadaşlar. Bu mod paketinde bir sürü mod var ama çoğunu kullanmayacağım. Bazıları belki kullanacağım. Aslında bu kadar büyük bir mod paketi istemiyorum da işte öyle bir mod paketi olunca da şey yapmadım. İşte buradan da değişik değişik bitkiler gelebiliyor. Belki bunları kullanırız. Şimdi spawn olduğumuz alan, harita var mı? Buradan haritadan bakabiliyor muyuz? Yok, bakamıyormuşuz. Ha bak böyle bakabiliyormuşuz. Tamam. İyi. He, alan komple böyle. Ya işte burada biz yerleşiriz ya. İlerisi de mi var bunun? Yo, bu farklı. Bura fena değil, fena değil. Vallahi var ya, şu anda olduğum alan güzel gibi duruyor. Burada Jurassic Craft yaratıklarını. Lan akıllı ol. Biraz yemek toplayalım. Öl. Güle güle. Ya şimdi klasik başlangıç yapmayacağız da. Aa vallahi var ya, klasik başlangıç yapmamıza gerek yok. Direkt buradan bak, buradan maden açarsak direkt demir çağına geçeriz. Aha vallahi demir çağına geçiyoruz. Şakası yok. İyi güzel. İyi, hemen hızlıca gelişelim. Direkt demir diyorum, pardon, taş çağı ya. Şu taş çağına bir geçelim. Şimdi taş malzemelere direkt geçmek istiyorum hızlıca. Hemen gelişim yapıp bir sürü yaratık, bir sürü dinozor var arkadaşlar. Bunları zamanla yapacağız. Bunları kafes yapacağız. Çok büyük bir seri değil. Mini seri sayılır işte bu da. Mini seri gibi bir şey. Bilmiyorum kaç bölüm olacağını, hiçbir fikrim yok. Gelişime bağlı. Göreceğiz. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar bol bol beğenin. Bu arada ya bir tane de arı modu vardı. Onu çıkaracaktım da sonra vazgeçtim. <laughs> Bilmiyorum, kullanmayacağım da büyük ihtimalle. Bakalım. Şimdi hemen bir tane crafting table yapacağız. Hızlıca. Tamam, taş çağına geçiyoruz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde taş çağına geçtik. Hatta malzemeler. Birincisi balta. İkincisi kazma. Kürek. Başka ne var? Çapa olabilir. Yani çapa olabilir. Kılıç yapmaya gerek var mı? Şimdilik gerek yok. Ya bu arada bu şey modlarına ait. Bunlarla benim işim olmadığı için bunları sallayacağım ben. Neyse şimdilik dursun burada. Belki kullanırız, belli olmaz.
Üstümüzü hızlıca <laughs> şu arı yakalamak için. Onları arı yakalayabilir miyiz? Lan ne oluyor? Lan psikopat mısınız oğlum? Bir dakika, ben malzememi toplayıp uzuyorum buradan. Aman abicim, aman aman. Bu garip yaratıklar. Tamam. Neyse biz amacımızı elde ettik. Taş çağına geçtik. Ulan var ya, ben size uyuz oldum. Tamam mı? Defolun gidin lan buradan. Lan yok edemedim. Oo, oo. Ne yapıyorsunuz lan? Psikopat mısınız lan siz? Manyaklara bak, öldürecekler daha az. Allah var burada, çok iyi. Şimdi yapacağımız şey bir tane fırın. Gelmiyor değil mi bunlar? Tamam. Hemen yemek işine girişelim. Ya odun pişirelim şimdilik. Birazcık da odun keselim. Balta elimizdeyken. Bunda Vein Miner var mı bilmiyorum. Meyve ağaçları falan da var. Onları kullanabiliriz. Oo süper. Vein Miner varmış. Eklemişiz. Çok iyi. Tamam, ağaç kırmayla uğraşmak istemiyorum. Bu arada bu <laughs> neyse kullanırız. Değişik şeyler ama çok güzel. Çok, oo, aşağıda bir mağara var. Mağaradan belki birkaç tane demir çıkar. Vallahi demir çağına atlarsak mükemmel olur abicim. Oo şey, fosil olayı. Tamam bak, bunları geçeceğiz arkadaşlar. Bunlara geçersek iyi olur. Hızlı ilerlersek süper olur. Ya bu fosil olayı için biraz madenlerde gezmemiz gerekecek büyük ihtimalle. Bu arada kömür. Ya bunun alayını çevir. Şöyle biraz çubuk. Şura maden de tehlikeli ya. Şu anda birazcık heh. Tamam, şu anda birazcık daha güvende hissediyorum kendimi. Yemek pek yok ama. Bak şu birazcık karın doyurur. Şunu kapatırsam çok iyi olacak. He. Şimdi arkada. Oo, demiri bulduk. Oley. Diyeceğim. Aa, hayır, öldürme öldürme öldürme. Lan canım çok azmış, hiç fark etmedim. Az daha ölüyordum. Son anda ölümden kurtulduk. Hemen yemek ver. Piş şunlar da pişsin. Ekmek var. O şey iskelet gelmez değil mi buraya? Bunda şey olayı da var değil mi? Aynı yemeği yememe olayı. Lanet olsun. Neden bu moda ekledim ben? Şimdi geber.
Lan kömür niye koymadım? Şunlar pişsin. Sıkıntı yok. Yemek önemli. Neyse şunu yiyeyim de tam fullensin bari can. Tamam. Ver abicim, ver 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 ver. Bu arada bunlar nasıl can doyurmuyor ya işte. Boş beleş şeyler. Bir tane daha sandık alıyorum. Şimdilik buraya yerleşiyoruz. Az bir şey gelişene kadar. Kendimize güzel bir alan seçip güzel bir ev yapacağız. O konumda yerleşmeye başlayacağız. Büyük ihtimalle yani öyle tahmin ediyorum. Çok güzel. Şunlar şey olmaya devam etsin. Tamam, iyi gidiyoruz. Baltayla şey yaparız. Kendimizi savunuruz. Şeye gerek yok. Demir çağını atlamak üzereyiz. Oraya bir yerleşir şey gidersek yani. Tamam, şu elmayı da alayım ben. Tamam yani ufak tefek de olsa yemek konusunda ufak sıkıntıyı hallettik. Etrafta şey var. Şeyler var da onları yok etmek istemiyorum. Kullanacağım onları ben. Şimdi burada bu ne? Kopur. Yani kullanıyor muyuz ya şeyde, acaba ekli midir? Emin değilim. Onun için alıyorum. Kömür her zaman ihtiyaç. Ver abicim. Biz oradaki lan kalkan da yaparız ya. Bir kalkan yapsak çok iyi olur. Öl lan. Güzel. İlk yaratığımızı da aldık. Burada fazla Creeper. Hop. Sakin dostum. Şöyle yaratıklar spawn olmadan o fosiller falan. Tamam. Fosil mi? Kemik mi çıktı sadece? İyi. Vallahi aslında kemik de iyidir yani. Kötü değil. Bakayım ekstradan bir şey vermiyor musun ya? Ben bekliyordum bir şeyler de neyse. Şey normal bir maden yapmamız gerekiyor ama maden normal bir madene gitmeden önce biraz şu anda biraz materyal, böyle bir mağara bulmamız aşırı derecede şans arkadaşlar. Bu mağara çok işimi görecek büyük ihtimalle. Oo, altında demir buldum. İki burayı kazdım ya. Çok iyi, çok iyi. Oo, demir, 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 demir. Orada da demir vardı. Ver abi, fazla ver ya. Fazla. Hadi. 4 tane. Tamam, iyi, fena değil. Şurada da biraz demir var. Onları da alacağım. Fosille mi alakası var bunun? Sanırım. Kemik mi lan bunlar? Kıracağız, göreceğiz.
Galiba fosillerle alakası var. Oo lan gece olmuş. Allah biz bittik arkadaşlar. Finish. Finish. Şu anda ben finish. Et yok. Lan doyurmuyor hiçbiri. Ben şurada koyunlar var. Lan gece ya arkadaş ne çabuk zaman geçti ya. Keşke koyunları önce alsaydım. Aa, kaçın. O mağara burada da var. Var ya son anda. Son saniyede. Hop defol. Defol git. Defol git. Lan yürü git. Burada iyi demir var. Tamam, crafting table'ı koyalım şuraya. Tamam, iyi sığındık buraya. Ver abicim, tamam. Oh be, hemen yatalım. Yatak. <laughs> Yatak işini akıl edemedim açıkçası. Aklıma gelmedi. Ben o ara şeyi gelişmeye biraz fazla abandım sanırım. Az da ölüyorduk ya. Neyse şuradaki şeyleri toparlayalım bir. Ne kadar malzeme var? 4 tane de buradan çıktı. Birazcık da burada var. Lan yürü git. Öl lan. Hop Allah, çok az canım var şu anda. Zombi eti yemek zorundayım. Zehirleneceğim ama. Şu anda iyi kötü şekilde 11 tane demirimiz var. Mükemmel bir sayı. Yani şu anda dışarı çıkabiliriz. Biraz yemek pişirmek istiyorum şurada. Bak şunları pişiririz. Kömürü atalım. Kömürümüz de var artık. İyi. Fena değil. Fena değil. Güzel ilerliyoruz. Şöyle dandik de olsa idarelik şurada bir ev yapacağım arkadaşlar. Ya hatta var ya bir şey diyeyim mi? <laughs> Şuraya bile ev yaparım. Şu anda hiç umurumda değil. Kapalı bir yerde olmam yeterli. Şu anda berbat bir ev. Gerçekten de iğrenç bir ev. Şu anda <laughs> yapacak bir şey yok. Şimdilik idarelik böyle bir ev şey yapacağız. Ne oluyor lan? Ya şuradan biraz daha çalıyorum. Tamam, bunu da aldım. Güzel, bunlar yeter. Ama burada da meyve ağacı var. Aa bak bunu kullanırız. Buradan gelip meyve falan alabiliriz. Çok iyi. Meyve ağacını kullanırız. Tamam. Aklımızda olsun. Berbat evimizi yapmaya devam. Çatıyı. <laughs> Tamam, giriş buradan. Crafting table yer altına. Oo, kapısı güzelmiş bunun ha. Tamam, bunu kullanırız.
Bu ne lan, kapıya bak. İlginç bir kapı. Güzel. Kullanırız bunu. Tamamdır. Tamam. Şunu da buraya alabiliriz. Tam güzel yemek de pişmiş. Şuradan bir iki tane cam alıyorum. Şey yani kum alıyorum yani. Cam yapacağım. Tamamdır. Bunlar pişsin. Tamam, şimdi bir yemek sıkıntısını az bir şey hallettik. Hiç yoktan iyidir. Şunları da keşke pişirseydik ya. Bir tane daha fırın yapalım mı? Sanki yapsam daha iyi olacak gibi. Biraz hızlı ilerleyelim. Diğer fırında bunun yanında olsun. Yanına da bir tane sandık daha koyarız. Hatta malzeme yetiyorsa bir sandık daha yapacağım. Hemen çat bir tane daha. Tamamdır. <laughs> Gelişim dediğim böyle hızlı olur arkadaşlar. Bunun yarısını buraya atıyoruz. Buraya, buraya ve buraya. Tamamdır. Güzelce pişecek şu anda. Ve fosil mosil. Güzel. Fosil yapmak için ihtiyacımız olan makineler bunlar. Böyle bir tezgah yapacakmışız. Çok fazla demire ihtiyacımız var. Onu biliyorum. Oo, harbiden de benim bayağı demir stoklamam lazım ve madenlerde gezip biraz DNA falan aramam gerekecek ileriki bölümlerde büyük ihtimalle, ama demir olarak ya arkadaşlar anladığım kadarıyla çok güzel bir maden yapmam gerekiyor. Tamam, olayı anladık. Bol bol demire ihtiyacımız var. Maden yapacağız. Maden yeri şurada bir yerde inmiştim ya. Oradan devam edeceğim madene büyük ihtimalle. Şu camları yapayım. Adam yani <laughs> süper bir evimiz yok ama idarelik şimdilik idare eder. Şimdi bizi idare etse yeterli zaten. Tamamdır. Çok güzel evimiz oldu. Bu kadar yeterli. Şunlar da pişsin. Ver abi. He ya, hele şükür ya. Tamam, şimdi maden işlerine girişmek için bir engel kalmadı. Ha, yemek. Bir dakika ya, biz yemek <laughs> şeyini halletmedik ki. Nereye gidiyoruz? Bir dakika. Yemek şeyini halledelim, öyle gidelim. Zaten şurada bir mağara var. Mağaraya bakacağım. Bak kemikler güzel çıktı orada. İyi oldu kemiklerin çıkması. Onların hepsini toza çevirip bende şey var değil mi? Çapayı yaptık zaten. Güzel. Ya şurada gölün yanında. Bu arada yanımızda lav var. Belki işimize yarar. Ya bu arada var ya şu yemek. Of ya, bunlar doyurmuyor ha.
Bize en yakın bu mu ya? Bak şurada güzel bir göl var sanki ama yok be, bu da berbat. Neyse bu iyidir ya. Diğerine göre daha iyi. Tamam, burayı kullanacağız. Aa, gece oluyor. Hemen yatalım. Bu arada ya şunlardan biraz tohum toplayayım ben. Tohum az bende. Farklı tohumlar çıkıyor. Onları eksem mi acaba? Ya şey modu var ya bunda. Onun için ekmem gerekecek büyük ihtimalle onları da. Farklı yemekleri yememiz için. Ver abicim, ver ver ver. Sen ekliyor musun ya direkt? Aa, direkt ektim. Bu ne lan, domates mi acaba? Böyle bir şeydir herhalde. Büyük ihtimalle ona benziyor. Domates olabilir. Salatalık da olabilir. Bilmiyorum. Salatalığa da benziyordu. Şöyle. Şöyle. Tamam, bu alanı komple açtık. Önce buğdayı çakıyoruz. Buğday her zaman standart. Bol bol ekmek. Ve böyle bir bitki var. Bunlar var ya, kemik tozu var elimde. Hem hızlıca görebilirim. Bu sanırım böcekti ya. Değil mi? Aynen. Bu ekmeğiyle alakası yok. Birazcık daha malzeme arayayım ben şu otların içinde. Bu arada şu anda açlık başımıza vuruyor. Ben şu kemik tozlarını birazcık kullanıp. Sen mesela nesin? Büyü bakalım. Merak ettim seni ya. Lan az önce yiyemedim ben seni. Allah Allah, dur pişirmem gerekiyor herhalde, bilmiyorum. Görürüz birazdan. Ver abi. Şey ya bu. Ne diyorduk? Marul falan gibi bir şey bu ya. <laughs> Yani pek doyurmuyor ama <laughs> iş görür. Neyse biz şey yapalım. Buğdaylara yüklenelim. Az verdi ya. Vallahi fazla vermedi. Neyse. Neyse bunları dur şunu da ekeyim de. Şunları da ekeyim de. Tamam, bunlar büyümeye devam etsin. Burası bizim yan tarla. Ufaktan gelişim yaparız buradan. Sen nesin ya? Ha, bunlardan ekstra şeyler çıkıyor mu? Wow. Oha. Tamam lan, bunları ekip çoğaltırız. Sen ne diyorsun ya? Vallahi hepsini çoğaltırım. Zaten yemek çeşitliliğine ihtiyacımız olduğu için. Ek abi ek. Bunu lan fasulye mi? Bunu da mı ekeceğiz? Ektik. <laughs> Oo, ne diyorsun? Keşke ekmeseydik ya da ek ya, bu çeşit olsun. Patlıcan. Oğlum hepsini ekmek istemiyorum ya. Yiyecektim birazını da neyse. Oğlum bu kadar çeşitliği ne yapacağız lan? Armut mu? Ciddi misin gerçekten? Armudu ne yap?
Kaç doyuruyorum? Bir mi? Yarım yarım galiba. Neyse. Valla bunlar rastgele ekiyorum ben. <laughs> Böğürtlen var ya. Yarım yarım dolduruyor. Neyse birkaç tane daha ekeyim. Bir de son olarak böyle bir bitki var. Onu da ektim gitti. Neyse bunlar büyüsün. Bize yemek çeşitliliği gelir bunların sayesinde. O şimdi daha iyi doyuruyor. Ver elma ya. Ya ver, biraz proteine ihtiyacımız var. Gel bakalım sen buraya. Seni yemek istemiyordum ama etrafta görünen başka hayvan yok. Lan az et geldi. Oo bak bunlardan yine geldi. Gel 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 gel. Bunları toplayalım. Yemek ihtiyacımızı bunlar halledecek. Şimdi dostum sen de öl. Öf. Ne malzeme düşmüş be. <laughs> Bunları tek tek yarım yarım dolduruyorlar ama ben zaten bunları ektiğim için tekrar şey yapmak istemiyorum. Ya bunlar normalde yemeklerde falan kullan... Yok bak bunu yemedim. Fıstık mı bu? Ekerim. Yani aslında benim niyetim tarla falan, büyük bir tarla yapmak değil ama olsun ya yine de. Bak bunu ekmedim. Bunu da ektiğimi hatırlamıyorum. Bu ne lan? Neyse. Neyse bunları yiye yiye ilerliyoruz. Oğlum her şeyi mi yiyebiliyoruz buradaki? Tamam olur. İyi benim için. Bunlar malzemeler pişmiş. Güzel. Şu etler de pişsin. Sen pişiyor muydun? Ne? Neyse pişmiyormuş. İki tane ekmek. Allah Allah, pişirmemiz gerekiyor. Şey modu geldiği için. Tek tek de yiyebiliyoruz. Sorun değil. Tamam ya, biz şu mağaraya bir bakalım. Yatağım yanında değil mi? Yemek de birazcık var. Bir iki tane sallamasyon alıyorum. Çilek mi? Ektik mi biz onu ya? Neyse uğraşmayacağım onunla. Tamam biz buraya baktık. Şurada bir yerde kaçarken mağara gördüm sanki. Neresiydi o mağara? Sanırım bu taraftaydı. Ha bak aynen buradaymış. Oo, demiri gördüm. Alırım. Affetmem. Gel lan patla hadi. Patla. Süper. Lan ne oluyor lan? Nereye açtın? Burayı bir ışıklandıralım. Etraf yaratık dolmasın. Tamam burada tehlikeli olmasaydı iyiydi ya. Biraz tehlikeli oldu. Oğlum bu nasıl bir mağara lan, bembeyaz. Güzel yer, güzel yer. Burada önce biz şuradaki demirimizi bir alalım.
Ya biz bu arada demir çağına niye geçmedik? Şu anda fark ettim de arkadaşlar. Neden yani? <laughs> Şöyle bir gözlüyorum. Tamam ya arkadaşlar, bu bölüm yeterince geliştik. Gelecek bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölüm burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Her serinin devam etmesini istiyorsanız bol bol videoyu beğenin. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.